Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün Şubat ayı enerjilerimize bakacağız. Aslan Burcu erkekleri Şubat ayında, Şubat iki bin yirmi üçte hangi enerjilerde olacaklar? Kartlarımızın tavsiyeleri bize neler olacak? Hangi konuda bize neyi yapıp neyi yapmayacağımızı söyleyecekler? Bunları yorumlayacağım sizler için. Dilerseniz hemen haydi gelin başlayalım. Şöyle kartları alıyorum. İlk olarak evrensel enerji kartlarımızdan bir tane alıyorum sizler için. Bakalım hangi gezegenin enerjisinde olacakmışsınız? Bir tane de Osho'dan alacağım. Osho'muz bize bakalım ne tavsiye edecekler? Yoksa bilgi mi verecekler? Ya da neyi yapıp neyi yapmayacağımızı söyleyecekler derken yine bir şey düşürdüm arkadaşlar. <laughs> Evet, bu açılım yaparken illa ya bir şey düşüyor ya artık dışarıdan bir ses geliyor. Yani konsantrasyonu <laughs> bozmak için ellerinden geleni yapan bir, e, enerji kesimi var sevgili <laughs> arkadaşlar. Beni çok güldürüyorlar aslında. Öyle böyle bir yani düşme değil. Yani her tarafı saçılmış <laughs> diyebilirim. Şimdi açılım bittikten sonra benim orayı bir toparlamam gerekecek. Neyse, bu tarafa doğru bakmayayım da bari konsantrasyonum <laughs> bozulmasın. Yani kitap gibi açılmış diyebilirim yani. Böyle bir şey olamaz. Ben şuna yoruyorum bunu aslında. İçinizde biriktirmiş olduğunuz bir enerji potansiyeliniz var bence. Çünkü yere düşen Osho Dönüşüm Tarotu destemdi. Yani şu turuncu kartımız, kartımızın destesi. Yani bir hakikatler sözlüğü gibi bir şeydir aslında benim için ama sadece üç altı tane kart ters dönmüş. Diğerleri, e, bildiğiniz böyle açıkta görünüyor. Neyse, merakımı cezbetti biraz ama neyse, hadi bir şey yapmayayım. Aa, bir şeylere tövbe edeceksiniz Şubat iki bin yirmi üçte ve Lilith geldi size. Bilinçaltınızdaki korkular, karanlık yanlarınız, bastırılmış intikam duygusu, gizli arzular. Ay, yani söyleyemedim de böyle. <laughs> Neyse, benim yakışıklı Aslan Burcu erkeği arkadaşlarıma bakalım. Bir aylık döngü, merak etmeyin. Tövbe etmeniz gerekiyorsa edersiniz tabii ki de. Bunda bir şey yok. Hep olumlu düşünün, pozitif düşünün. Umarım içerik çok güzel gelir. Yıldız kartıyla açtık zaten. Süper. Bakalım yanına. Evet. Neyse, iyiyiz. Sorun yok. <laughs> Ve hmm, evet. O, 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 o. Bilinçaltınızdaki korkuları, bastırılmış intikam duygusunu, gizli arzularınızı ortaya çıkartacak bir negatif kişiden bahsediyor burada. Şimdi biz bunu dövelim mi diyecektim. Bakın o, o kartı geldi. Yani o kişi, o olay, o şey, o neyse artık. Şu kartı hiç sevmiyorum sevgili arkadaşlar ve kaos kartı da geldi ve şüphe kartı geldi. Ay benim güzel arkadaşlarımı nasıl böyle bir şeye sürüklediniz bakayım. Şimdi şöyle neyse biraz böyle, e, değişik bir enerji algıladım ama hemen toparlayalım. E, yıldız kartı geldi. Yıldız kartı güzel bir karttır. Ben çok çok severim. E, bu aralar birazcık yıldızınızın düşük olduğunu hissedecek olabilirsiniz. Çünkü siz de öyle hissedeceksiniz. Yani, e, bilinçaltınız, e, birazcık ayyuka çıkacağı için karanlık yanlarınız, bastırılmış intikam duygusu, gizli arzular diyor. Ama bence bu Lilith, bakın Lilith'i bence ekarte eden tövbe kartı geldi. Tövbe ederseniz, e, şey yapacaksınız. İntikam duygusundan tövbe edin. Bu, bu sizi, e, nötrleştirecek. Hiç merak etmeyin. Bak sen Lilith'e. Hı, benim arkadaşlarıma nasıl böyle bir şey yaparsın bakayım. Bu kart niye geldi şimdi? <laughs> Neyse, şuradaki üç kartta ve dört kartı hiç sevmedim. Ee, bir şeyler için çok emek vermişsiniz. Artık emeğinizin karşılığını almak istiyorsunuz. Ve bu işin içinden de nasıl çıkacağınızı bilemiyorsunuz. Yatırım yapmak istiyorsunuz. Para biriktirmek istiyorsunuz. Altın biriktirmek istiyorsunuz. Yani böyle, e, artık şu, e, eski karizmama kavuşayım falan dediğinizi bile duyar gibiyim ama sizler zaten çok karizmatik erkeklersiniz sevgili arkadaşlarım. E, hiç merak etmeyin. Bu birikiminizi en kısa zamanda yapacaksınız. Biraz böyle sanki bu videoya denk gelen arkadaşlarımın olgun kişiler olduğunu düşünüyorum. Yani olgun yaşta böyle otuzun üstü, otuz beşin üstü, böyle hani sen kırka da yaklaşmış gibi olabilirsiniz sanki, öyle bir hissi aldım. Çok da toy enerjilerde olmadığınızı görmekteyim. Şimdi burada bir olay var. Bir şüpheye düşeceksiniz. Bir kaos ortamı, bir, bir yanılgı var. Bir, e, üzün-, üzüntüye düştünüz. Bir zorlu yollar çıktı karşınıza. Birileri çıktı. İyi enerjileri sömüren negatif enerji yüklü üçüncü bir kişiden bahsediyor ve üstünde de o kartı geldi. Yani o kartı, o kişi, o olay. Nedir bu şanssızlık, bu, bu araya giren bir kötü bir kötü niyetli birisi veyahut da kötü bir olaydan bahsediyor. Şimdi burayı ben deşiyorum. Burayı bana, benim arkadaşımı ne üzdü? Ne oldu da benim arkadaşımı? Bakın eliniz, kolunuz, gözünüz bağlı. Daha fark edememişsiniz bazı şeyleri. Çözüm arayacaksınız. Harika. Siz bulursunuz da zaten. Ama kendinizi bitmiş, tükenmiş hissedeceksiniz. Biliyorum, tamam, olabilir. Geçiyoruz.
Evet, hüzün, evet. Tamam, olabilir ama, ama evet, imparatoriçe geldi ve tamam. Sizin elinizden bir imparatoriçe tutup sizi iyileştirecek. Size yardım eli uzandı sevgili arkadaşlar. Ee, anneniz olabilir, eşiniz olabilir, ablanız olabilir. Böyle bir, e, aslında bir olgun bir dişil enerjiden bahsediyor. Yani bu, bu kadın herkes değil hayatınızda. Bu kadın sizin için özel bir kadın. O yüzden söyledim. Eşiniz olabilir, anneniz olabilir, kız kardeşiniz olabilir. Ama bir yaşı küçük de olsa sizden bir şey var. Böyle bir e, olgunluk var. Böyle bir e, her şeyi halleden bir yapısı var. Onun üstüne kimse yoktur diyen. Peki sizi iyileştirecek. Sorunu, sorunuz çözüldü. Tamam, bitti. Ama sorun nedir? Sorun sizden yaşça büyük anneniz, yaşça büyük ablanız, teyzeniz, halanız, yengeniz, kayınvalideniz veyahut da büyük anneniz olabilir. Ama burada sorun yok. Sizi üzen şey nedir? Sizi üzen şey nedir? Ha, siz bir karar alacakmışsınız. Bu kararınızdan da vazgeçeceksiniz yalnız sonradan da gibi görünüyor. Ya da çok durgun bir hayatınız var. Bir şeyleri harekete geçirmek isteyeceksiniz ama ben onu sormuyorum. Bize cevap ver. Benim Aslan Burcu erkeği arkadaşıma Şubat iki bin yirmi üçte üzecek olan olay veya kişi neyle alakalı? Mesafe kartı verdi, araba kartı verdi, Kılıç Kralı ve Tılsım Kralı. Hmm. Ee, çok ağır konular olabilir sevgili arkadaşlar. Adli konular olabileceği gibi de taşınmayla alakalı da olabilir. E, veyahut da iki arkadaş bir şeye karar vereceksiniz. O arkadaşınıza güvenip güvenmeme konusunda sizi uyarmak zorundayım sevgili arkadaşlarım. Bir işe atılacaksanız, bir işe atılmayı hedefliyorsunuz. Ee, ama bunun sonucunda hayal kırıklığına uğrayacaksınız.
Eğer ki, e, bir işe atılacaksanız, e, bir sorumluluk almış olacaksınız. Sizin üstünüze bir sorumluluk yüklenecek. Adli bir sorumluluk bile olabilir bu. Yani hukuki bir sorumluluk da alabilecek olabilirsiniz. Dikkatli olmanızda fayda var. Ya da birinden, e, birine bir dava, mahkeme açacak olabilirsiniz. Uğraşmak isteyecek olabilirsiniz. Bu kişi size ne yapacak? Zararı nedir? Arkadaş çevrenize dikkat edin. Arkadaş çevrenizdeki herkes size dost değil sevgili arkadaşlar. Her şeyden önce çok çalışmanız gerekiyor. Sizin olanı kimseye vermeyin. Bakın güç simgesi geldi ve Aslan Burcu simgesi geldi. Size ait olan hiçbir şeyi hiç kimseye vermeyeceksiniz. Kendi kendinize çalışacaksınız. Ortaklıktan uzak durunuz. Başkalarının fikirlerinden uzak durunuz. Özellikle de kendi çok güvendiğiniz arkadaş çevreniz. Bakın aileniz demiyorum. Arkadaş çevreniz diyorum. Herkes herkese dost değil. Herkes herkese güzel akıl vermez. Hele ki bu zamanda. O yüzden kendinizi birazcık, e, şey yapmanız gerekiyor. Sağlama almanız gerekiyor. Biraz, e, şeyiz ama peki ay sonunda her şey düzelecek mi? Dengeye geliyorsunuz. Ay sonunda hiç merak etmeyiniz. Özellikle de ayın on dördünde bir dengeye geleceksiniz Şubat ayında. Ee, hak ettiğinizi size vermeyecek olabilirler. İstediğiniz maaşı alamayacak olabilirsiniz. Böyle değişik bir, e, şey olacak Şubat ayında sizler için. E, o yüzden ama, e, Şubat'ın on dördünden itibaren dengeye geleceksiniz. Demek ki bu ilk iki hafta içerisinde bir zorlanma yaşayacaksınız. Ondan sonra dengeye geleceksiniz. Hiç merak etmeyin. Zaten enerjiler gelip geçici olacak. Kendinizi hiç sıkmıyorsunuz. Yapmak istediğiniz yatırımı da yapacaksınız inşallah. Allah'ın izniyle hiçbir sorun olmayacak. Arkadaş çevrenize dikkat edin. Sadece bunu söylüyorum size. Aileniz değil, arkadaş çevreniz. Özellikle de iş ve eğitim hayatındaki arkadaşlarınızla çok sıkı fıkı konuştuğunuz bir konu varsa o konu üzerinde sizi yanlış yönlendirebilirler. Buna dikkatli olun. Evet, geçelim sorularımıza. Bir işi olmayan sevgili Aslan Burcu erkeği arkadaşlarımız, evet bakın bilinçaltındaki korkularınız, bastırılmış intikam duygusu, karanlık yanlarımız, gizli arzular, resmen Ay kartı ve Lilith kartı aynı şeyi verdi gibi geldi bana. Aynı, e, anlamdalar.
Babadan kaynaklı bazı korkularınız olabilir. Babanızdan kaynaklı bazı, e, bilinçaltındaki korkularınız olabilir. Bir işi olmayan sevgili arkadaşlarımın Şubat ayında bir aydınlanması olacak. Ondan sonra rahatsınız sevgili arkadaşlarım. Ayın dokuzundan sonra bir aydınlanma, dokuzunda veya dokuzundan sonra bir aydınlanma yaşayacaksınız. Ve ondan sonra da iş hayatınız açılabilir. Çok büyük ihtimalle. Bir işi olanlar ise yeni başlangıçlar yapmak istiyorsunuz. Yeni sektörlerde deneyim, dene-, deneyim kazanmak istiyor da olabilirsiniz. Bir ilişkisi olmayanlar kendinizi bayağı bir geri çekmiş olarak görüyorum. Daha önceden bir evlilik yapmış, evlenmiş, boşanmış olabilirsiniz. Bu sebepten dolayı da kendinizi çekmiş olduğunuzu ve dinlenme sürecine girmek istediğinizi görüyorum. Bir ilişkisi olanlar ise ilişkinizi, mevcut ilişkinizi sıkı sıkıya elinizde tutuyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bu çok güzel. İyice, e, böyle, e, aklınıza yatmış bu ilişki sizin. Evli olanlar için ise çok güzel tutkuyla, kendi isteğinizle, e, bir atılım yapacaksınız. Evliliğinizde bir atılım, yeni bir başlangıç söz konusu. Güzel bir başlangıç ve bu il-, ilahi plan tarafından da desteklenen bir başlangıç olacak sizler için. Ee, evet, bazı maddi problemleriniz olabilir. İş ve özel hayatınızı, e, nasıl idare edeceğinizi bilememekten kaynaklı ve sonrasında da, e, çok büyük bir sorumluluk altına girdiğinizi düşündüğünüz ikinci bir işi yapmayı planlayacak olabilirsiniz. İki işte çalışmak isteyecek olabilirsiniz. Bu yüzden de evliliğinize pek fazla zaman ayıramayacağınızı düşünecek olabilirsiniz. Zaman zaman evliliğiniz ağır gelebilir. Bu böyle bir dönemden geçeceksiniz. Peki platoniğini bekleyenler, bir karar aşamasındasınız. Gerçekten de artık, e, platonik aşk aşık olanlar, e, pek de olumlu düşünmüyorsunuz artık bu platoniğinizle alakalı ama bir karar verme aşamasındasınız. Ne karar vereceksiniz? Hmm. E, belki size platoniğiniz hakkında kötü şeyler söyleyen bir kadın enerjisi olabilir. Buna dikkat edin sevgili arkadaşlarım. Dolduruşa gelmeyiniz. Dolduruşa getiren bir kadın var hayatınızda. Ex partnerini bekleyenler, ex partnerinizle güzel bir aşk ilişkisine ikili vakitte tekrar başlıyorsunuz. Ayın ikisi, on ikisi, yirmi ikisi. iki ve yirmi iki çok önemli sevgili arkadaşlar. Buna dikkat edin. Sizi güzel bir aşk ilişkisi bekliyor Şubat'ın yirmi ikisinde. Haydi bakalım diyorum. Hayırlı uğurlu olsun sevgili arkadaşlarım. Sizlerin de yorumunuz bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Bireysel açılım için Instagram sayfama beklerim her zaman. Abone olmadıysanız abone olursanız güzel enerjilerimiz sizlere her zaman daha çabuk geçecektir. Şubat iki bin yirmi üçün yorumunu yaptım sizler için. Umarım beğenmişsinizdir. Mart iki bin yirmi üçte buluşmak üzere, görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.